Tahıllı unlardan yapılmış ekmekleri sadece çocuklar değil bizim de.
Bunun üzerine.
Bir de belki alışverişleri de artık hani tüm aile için sağlıklılığa dönük hani yapmak. Yani o eve atıyorum gazlı içecek girmese çocuk onu ben yani tanımayacak.
Almamak, almamak.
Hiç bilmeyecek.
Tamam, yani tabii ki televizyon seyredince, gazete okuyunca bunu içmiyorlar tabii.
Ama içmiyorlar hocam. Tanımayan çocukları içmiyorlar. Mesela benim kızım hiç içmiyor.
Yani tabii bunlar bizler çok birinci derecede en iyi örnekler olmayabiliriz.
Yani fast food.
Biz çünkü bizim evlerde bu konular çok konuşuluyor.
Aha, tabii ki.
Evlatlarımız farkında olmadan zaten o iş tabii ki onları biz kale alamayız.
İşleniyorlar diyorsunuz. <laughs> Doğru söylüyorsunuz.
Yani
Ama şimdi hani tanıştırmak var, eline vermek var.
ama diğerleri için önemli.
Çünkü ben yollarda görüyorum. 1 yaşında bebekler, 2 yaşında bebekler ellerinde kolalar var. Yani şimdi hani bu da olmasın istiyorum.
Ama bu değişiyor. Dünyada da değişiyor. Dünya tabii değişiyor.
Değişiyor mu?
Çünkü dünya bunun olumsuz taraflarını gördü. Türkiye işte ben bu açıdan diyorum. Yani biz az gelişmiş olmanın, Türkiye az gelişmiştir söylemiyorum.
Geçiş süreci yaşıyor sanki.
Onu bir defa cümlemi düzelteyim. Az gelişmiş olmanın bir tane büyük avantajı var diye söylerdi meşhur bir büyüğümüz. Onun da avantajı daha önce bu yollardan geçmiş olan gelişmiş ülkelerin tecrübelerinden istifade etmek.
İstifade etmek. Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok gibi bir şey yani.
Bu çok önemli. Bu çok önemli.
Evet.
Hakikaten çok önemli. Eğer ona dikkat etmezsek, yani işte toplumumuzdaki kanserleşme oranı, toplumumuzdaki özürlü oranı, metabolik hastalık oranı, diyabet oranı, obezite oranı bunlar artıyor.
Artacaktır değil mi?
Bunları engellemek mümkün değil. Ama bu tecrübelerden istifade edeceğiz. Ev sistemimizi ona göre kuracağız. <coughs> Ve annelerimiz bu kap yemeklerini gene hatırlayacaklar. Şimdi güzel güzel kurslar düzenleniyor. O kurslardan öğrenebilirler. Kendi annelerinden öğrenmeye fırsat bulamamış iseler, şimdi bunlardan bulabilirler. Çocuklarımız da bunu arzu eder. Çocuklarımızla beraber o tip lokantalara tercih etmeliyiz. Mesela çocuklarımızla beraber haftada bir, iki neyse dışarıda yemek yiyorsak oralara gitmemiz gerekir.
Fast food olarak ben hani kızımla dışarıya fast food yemeye çıktığımızda balık ekmek diyorum. Fast food. <laughs> O da fast food yani hani sandviç gibi fast food.
Doğru, doğru.
Yani hani biraz bu çocukları yönlendirmek de tabii yaşları gereği mümkün. Belki zorlama olmamalı tabii tabii.
Zorlama olmamalı ama, zorlama olmamalı. Bu gönülle çünkü gönülle.
Bir denge işi.
Çünkü yemek bir entelektüel olaydır. Yemek yemeyi evlatlarımızın en üst düzeyde eğitilebileceği, onunla haz duyabilecekleri bir olay gibi görmemiz lazım. Zorla değil. Bunun için annelere diyoruz ya, elinizde tabak peşi sıra koşmayın.
Koşmayın.
Parka indiğiniz zaman bırakın çocuğunuz parkta tahterevalliye binsin, binsin salıncağa binsin. Siz elinizde o arada fırsat buldukça bir kaşık yedirmeyin. Bunu yapmayın. Oyunu oyun olarak doysun ki onunla, o oyundan istediği zevki alsın ki sonra sizin yemeğinize aç olsun ve ona ihtiyaç duysun.
İhtiyaç olsun.
Bu ikisini karıştırmayın.
Sebze yemekleriyle ilgili bir eklemeniz var mı hocam?
Dikkat etmeliyiz ona.
Sebze yemeği nasıl sevdirilir bu çocuklarımıza diye?
Şu yöntemler var mesela, yani börekler şeklinde yapılabiliyor, Sebze konulabiliyor. Bunu menemen tarzı da yapılabiliyor. Bizim toplum menemeni çok sever.
Yapılabilir.
Yani bunu yavrularımıza çok rahatlıkla sevdirebiliriz. Yaz türlüleri ayrı bir şeydir. Hakikaten bunlar yapılabilir. Bir de başta sizin de dikkat çektiğiniz bir şey odur. Yani alışverişe beraber götürmenin faydası var. Hakikaten o sebzeleri orada görmek, o geniş, o taze, o seçmek, onu almak, ona fırsat tanımak lazım.
Seçmek.
Birazcık işte eli maharet kazanmış yavrularımıza ki bu genellikle 8. 9. yaşlardan itibaren olabilir. Bunu yap. Çok keskin olmayan bıçaklarla hadi doğramaya çalış veyahut da bunu o değişik şekillerde rendelemeye çalış. Bunu bir şeyin içine kat, bundan bunu karı. Böyle katkıda bulunursa tabii o zaman o emeği oluyor.
Onu da işin içine katmak yani.
Yani şimdi biz hatırlıyorum pastalarımızı yavrularımıza, keklerimizi yaptırıyoruz ama sebzelileri de yaptırabiliriz. Yani bunu yapan yavrularımız öbürünü yapamaz mı?
Öbürüne yapabilir.
Gayet rahat yapabilir.
Tabii sebzeli krepler yapabilirler, sebzeli börekler yapabilirler, sebzeli poğaçalar yapabilirler.
Çok şeyleri hatırlıyorsunuz. Yani Allah muhafaza, yani zor durumda olan aileler var. Bir anne hasta veya başka bir şey.
Tabii.
O evdeki 8-9 yaşındaki yavrular o günden itibaren mutfağın sorumluluğunu da alıyorlar.
Alıyorlar.
Yani bunlar almıyor değildir.
Doğru söylüyorsun.
Tabii konu farklı. Konu çocuk gelinler diye bir anlama alınsın değil ama evde kendi birbirleriyle yardımlaşma diye bir şey var evde. Yani kimse başına buyruk değiller yani.
Sorumluluklar dağıtılsın diyorsunuz yaşına uygun olarak. Pekala hocam, çok teşekkür ediyoruz. Bu konuya sorular geldikçe devam edeceğiz gibi gözüküyor. Tekirdağ'dan Ayşegül Hanım var şu anda yayınımızda. Ayşegül Hanım hoş geldiniz. Buyurun yayınımıza.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Evet.
Alo, benim hocama bir sorum olacaktı bu arada.
Dinliyoruz sizi.
Sesim geliyor değil mi?
Tabii. Geliyor. Çok rahat duyuyoruz.
Ha.
Buyurun sorun sorunuzu.
Şöyle bir şey ki ben anne sütü vermedim. 6 aylık bebeğim var. Diğer iki çocuğuma da vermedim. Daha önce bir işte seminerde karşılaştığım bir profesör, çocuklarım da böyle o zaman ufaktılar. Aksırık tıksırık çok oluyordu. İşte bunlara sen sebep olmuşsun. Anne sütü vermemişsin, inek sütü vermişsin diyerekten böyle bir şey söyledi bana. Daha sonra ben dedim ki ne yapmam lazımdı, sütüm yok. Ben meme küçültme ameliyatı geçirdiğim için sütüm olmadı.
Evet.
O da dedi ki keşke keçi sütü verseydin demişti bana, yani onunla büyütseydin dedi.
Ha.
Şimdi ben bu üçüncü çocuğuma da keçi mamasıyla mama ilk olarak devam maması olarak kullandım. Fakat tabii arada çok pahalı olduğu için gene inek mamalarına döndüm. Bir ara yine tekrar böyle param olduğu zaman keçi maması kullandım. Şu anda da 6 aylık oldu bebeğim. Yine maddi durumdan dolayı bu sefer burada araştırdım, bulunduğumuz yerde keçisi olan birilerini buldum. İşte bugün mesela ilk olarak <laughs> sağılmış süt getirdiler bana. Onu işte kaynattım. Bebeğime verdim ama sanki biraz bebeğimde de böyle bir <laughs> rahatsızlık hissettim daha doğrusu. Bir de dediler ki sulandırıp vermen gerekiyor. Ne kadar sulandıracağım onu da bilmiyorum. Vereyim mi vermeyeyim mi? Ne yapacağımı da <laughs> bilemedim.
Bilmiyorum.
Hocama ilk olarak bunu soracağım. Sonra ikinci bir sorum da olabilir mi acaba?
Lütfen. Onu da alalım akabinde.
Buyurun, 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 buyurun.
Vaktinizi almayayım hocam. Şöyle bir şey. Bir de şu biz anne baba olarak çocuklarımız olmadan yapamayan fakat çocuklarımıza da katlanamayan bir anne babayız. Böyle özetleyeyim durumu.
Yani hem onlarsız yapamıyoruz, çok fedakarız ama onlar yanımızda olduğu zaman da sıkılıyoruz. Keşke hiç olmasalardı gibi bir yaşam tarzımız var. Anlatabiliyor muyum? Özellikle daha çok babada oluyor. Bu babadan da bana tesir etti. Ben de şu anda <laughs> öyle düşünüyorum, öyle davranıyorum çocuklarımıza.
Diğer çocuklar kaç yaşında? Diğer üçüncü çocuk çünkü.
Şimdi kızım 11 yaşında, oğlum 9 yaşında. Zaten bu 6 aylık en ufağı yanımda şu anda.
Aha. 11-9, evet.
Evet, yani özellikle kızıma babası tarafından çok, yani nasıl söyleyeyim, psikolojik şiddet, fiziki çok olmuyor. Arada kaçıyor, fiziki de olabiliyor ama daha çok psikolojik bir şiddet uyguluyor.
Duygusal şiddet. Hı.
Sesim geliyor değil mi hocam?
Geliyor, geliyor,
Dinliyorsunuz.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
duyuyoruz.
Ben not alıyorum.
Yani şimdi bundan da diyeceksiniz ki gidin tedaviye, tedavi olun, bir şeyler yapın falan. Bu da mümkün değil. Babası bir kere tedavi kabul etmiyor. Benim de hiç öyle bir vaktim yok. Psikolojik işte gideyim doktorlara falan uğraşıyorum, anca günlük dertlerle uğraşabiliyorum. Yani ben çocuklarımı götüreyim diyorum ama bu sefer de sağdan soldan diyorlar ki yani siz tedavi olmadıktan sonra bu çocuklara ne olacak? Yani boşuna hammallık yapmış olursun, götürür getirirsin. Ya götüreyim mi getireyim, yani doktora götüreyim mi hocam? Yani ne gibi bir faydası olur? Bir kişinin bana dediğine göre de yani en azından hayata karşı işte bir savunması olur.
Peki.
Psikiyatri veya psikologlar onu verir çocuğuna dediler.
Peki.
Ben de karar veremiyorum şu anda, yani götüreyim mi götürmeyeyim mi, ne yapayım?
Peki
Bu konuda hani ne yapabilirim?
hocamız
Tamam.
Kızım özellikle çok,
sorularınızı... Hı.
Tamam.
evet.
Tamam. Çok.
Özellikle kızım hocam çok aksi, nasıl diyeyim size, ama çocuk bizden gördüğünü uyguluyor, onu da söyleyeyim, yani itiraf edeyim.
Tabii. Peki.
Yani ne yapmamızı önerirsiniz bilmiyorum, çaresiz gibi bir şeyim yani şu anda.
Peki hocamız cevaplıyor Ayşegül Hanım.
Peki.
Çok çok kolay gelsin.
Tamam, çok çok teşekkür ediyorum, sağ olun, iyi yayınlar.
Farklı yaşlarda çocuklar, 3 çocuk kolay değil.
Dinliyorum ben televizyondan.
Çok çok kolay gelsin. Bebeğiniz de güle güle büyüsün. Hocam isterseniz önce yine beslenmeyle ilgili olarak bu 6 aylık bebek keçi sütü meselesi son yıllarda çok moda oldu.
Bu 6 aylık yavru ile ilgili
Ben de bu konuyu çok araştırdım. Hani soru çok soruyorlar bu konuda anneler. Anne sütüne sanırım daha yakın bulunuyor.
bunu geçen gene programlarımızda gündeme geldi.
Evet, gündeme geldi.
Alerjen etkisi daha az.
Az.
Protein içeriği aynı protein değil. Daha uzun yapısından ötürü biraz daha kolay hazmedilebilir.
Hı hı.
O nedenle eğer anne sütü yoksa keçi sütünü tercih etmek gerekir. Ama gelelim bu sütü nasıl vereceğiz meselesine.
Nasıl vereceğiz?
Problem orada galiba.
Hı hı.
Biz tabii uzunca bir süre inek sütü veya keçi sütü fark etmez. Yani anne sütü değil de öbürlerinin verilmesini istemiyoruz. Her halükarda anne sütü verilmesini istiyoruz. Türkiye'nin 2023 vizyonunda bile anne sütünün ilk 6 ay anne sütü verilme oranının %85-90'lara çıkarılması gibi bir hedefi bile var. Maalesef o kadar değil, %47'lerde, %50'lerde, yani oran çok düşük. İlk 6 ayda. Ama bunu şunun için söylüyorum. Bu çok önemli. Yani bir hedef, bir ülke medenileşme hedefi olarak bunu koyuyor.
Yine de hocam 5 sene önce falan %30'lardaydı. Yani yükseldi.
Yükseldi tabii, yükseldi, yükseldi ama
Hani bir sürü çalışmalarınız var sizlerin de, bizlerin de. Yani çok anne sütünün önemi daha iyi eskisine göre, bir 5 sene öncesine göre.
çok, evet. Şimdi gelelim alamayanlara. Hanımefendi diyor ki benim sütüm yok.
Alamayanlar.
Ha, oraya ne olacak? Tabii mümkün olduğunca burada inek sütünden veya soya sütünden değişik yöntemlerle yapılmış mamalar var. Bu mamalar inek sütünün kendisi değil veya keçi sütünden. Bu mama gene keçi sütü değil. Bu çünkü o işlem esnasında değişikliğe uğruyor. Değişikliğe uğrayınca içine bir şeyler katılıyor. Yani anne sütüne benzetilir hale geliyor. Hatta evet, hatta son zamanlarda probiyotikler bile katıyorlar ki hani anne sütündeki o enfeksiyon önleyici maddeler içerisinde olsun ki yavrular bu mamaları yiyince hani anne sütündeki o canlı canlı hücreleri alamıyorlar.
Anne sütüne en yakın formülasyon.
Bari burada bu öncü maddelerle bu önlenmiş olsun. Bu bu kadar gelişmiş. Ama her halükarda ilk zamanlar anne sütü ve anne sütü verilemeyenler için sütün sulandırılması lazım. 2'ye 1 oranda, sonra 1'e 1 oranda ama 5-6 aydan itibaren sütün sulandırılmasına ihtiyaç yok. Ama kaynatılması gerekiyor. Kaynatılınca 3 kere fokurdaması gerekiyor ki o proteinler parçalansın, hazmı kolay hale gelsin. Aksi halde bebeğin böbrekleri o proteinleri parçalayıp o böbreklerden atabilir duruma getiremiyor, zorlanıyor. Yani böbrek o açıdan çünkü daha immatür, olgunlaşmamış. Dolayısıyla bunu önemli önemli ölçüde istiyoruz. Biraz zeytinyağı katılması gerekiyor eğer sulandırılmış ise.
Ne kadar oranda?
Bir çay kaşığı oranında 100 mililitreye, yani yaklaşık işte 2,5 ile 5 mililitre üzerinden bir hesabı var.
Bir çay kaşığı oranında.
Dolayısıyla ama keçi sütünden yapılmış mamaları öncelikli tercih ederiz. Ama burada tabii fiyat farkı var.
Etmek
Hanımefendi ben alamıyorum derse üzülmesine gerek yok. Diğer sütlerden yapılmış mamaları da pekala kullanabilir. Yalnız orada şunu söyleyelim. Daha evvelki yavrularında alerjik etki yapmışsa bu o inek sütü, orada da çok erken inek sütü başlanmış ise yapabilir. Yani 6 ayda, 9 ayda biz diyoruz ki 2 yaşına kadar mümkünse inek sütü vermeyin. Hele 1 yaşından evvel almışsa kuvvetli ihtimalle inek sütü alerjisi ve ona bağlı daha sonra geniş alerjik sorunlar başlayabiliyor ileriki hayatında.
yapılabilir.
Ona dikkat etmesini öneriyoruz.
Dikkat etmek üzere.
Bu birinci soruydu galiba.
Seyircimizin ikinci sorunuzu isterseniz sokak röportajlarından bir sorumuzla bağlantılandıralım hocam. Çünkü çok benzer sorular. 11, 9 ve şu an 6 aylık bebeği vardı seyircimizin, Ayşegül Hanım'ın, Tekirdağ'dan arayan arkadaşımızın.
Doğru. Doğru.
Yine sokak röportajlarında ergenlik döneminde, tabii bu çocuklar da 11-9 yani ergenlik döneminde olduğu için izninizle ben birleştirmek isterim.
Doğru. Doğru.
Özel merkezler dışında gidebileceğimiz, yardım alabileceğimiz bir yer var mı? Bu konuyla ilgili bir çalışma yapılıyor mu?
Şimdi biraz çatışmadan bahsediyor hanımefendi. Yani kız özellikle tabii daha ergenlik çağı, Türkiye'de genellikle yavrularımız 10. yaştan itibaren Puberte belirtileri başlıyor. Hatta işte genellikle 10,5-11 yaşlarında da adet görür hale de geliyorlar kız çocuklarımız. Ama o dönemlerde tabii bunu dengelemek biraz zor oluyor.
Kolay şey.
Babalara tabii biraz daha iş düşüyor açıkçası. Anneler biraz daha tolere edebiliyorlar ama babalar bunu çok iyi algılayamıyorlar.
Babalar.
Erkek çocuklarını belki daha iyi anlıyorlar ama erkek çocukların da ergenlik çağı birkaç yaş sonraya, 13 yaş civarlarına geliyor. 12,5-13 yaşlara geliyor.
Evet hocam.
O arada ama kız çocuklarımızın beklentilerini karşılamak lazım. Onlarla beraber dışarı çıkmak, onlarla beraber çok önemli tabii.
Birebir zaman geçirmek. Bir de seyircimiz aslında sorduğu sorunun cevabını kendi verdi. Aslında çocuklarımız bizi yansıtıyorlar dedi.
Çok güzel.
Yani bence bu cevabı da özetledi. Gerçekten çocuğa hani ne verirsek onu geriye aynamız tabii ki evlatlarımız bizim. Hatta ben öğretmenlerimiz diyorum, onu yansıtıyorlar.
Doğru, doğru.
Bir de tabii çatışmanın doğal olduğunu, yani çatışma olabilir. Yani çatışmayı da çok da olumsuz algılamamak lazım. Tolere edebiliriz biz ebeveynler zaman zaman.
Yani çatışmayı mesela bir değişim gibi düşünebiliriz.
Değişim süreci.
Değişim tabii, yani hayatta bir değişim var. Bu değişimi kabul etmek gerekir.
Güzel yönlendirmek ve yönetmek orada sanırım hocam.
Çok doğru, çok doğru. Yani değişim olacak ama bu değişim olumlu yönde olsun.
Olumlu yönde yönetilecek.
Evlatlarımızın hayrına olsun, ailemizin hayrına olsun. O şekilde düşünmemiz gerekir.
Bir de hocam ben seyircimize ve buradaki soruya sosyal hizmetlere bağlı her ilçemizde merkezlerimiz var.
Haklısınız.
Okullar yönlendiriyor. Belki hani bunu önerebiliriz.
Doğru, doğru. Bir de şey de var.
Toplum sağlığı merkezlerimiz var.
Belediyelerin hemen hemen büyük şehirlerde belediyelerin bu sağlık üniteleri var veya kadın aile sağlığı merkezleri gibi buralardan çok rahatlıkla istifade edebilirler.
Üniteleri var. Sağlığı merkezleri var. Edebilirler.
Tabii yani onun için illa özel merkezlere gitmeleri gerekmiyor.
Özel merkezlere gitmek gerekmiyor. Okulda öğretmen, yani rehberlik öğretmenleri de direkt olarak bağlı oldukları hocam ilçelerdeki toplum sağlığı merkezlerine yönlendiriyorlar ve gerçekten ben de biliyorum hani giden arkadaşlarımızın çocuklarından güzel sağlıklı sonuçlar elde edilebiliyor bu toplum sağlığı merkezlerinden, gönül rahatlığıyla yardım alabilirler.
İstifade de ediyorlar değil mi? Ben de kabul ediyorum. Hatta öyle bir hale geldi ki hakikaten önceden randevu dahi alınabiliyor. Yani öğretmenler devreye girince gidiyorlar ve anne baba gidip beraber giderlerse ne ala, gidemezlerse ama en azından annenin gitmesi lazım.
Tabii tabii, kesinlikle randevuyla alınıyor ve tabii birinin çocuğu da zaten yönlenmesi lazım. Bu tarzda sosyal hizmetlerimizin güzel çalışmaları var. Okulda rehberlik öğretmenleriyle de mülakatlar yapılarak da devam eden çalışmalarımız var.
Ya ülkemizde tabii pek çok şey değişti. Şimdi kadın aile ve bakanlık var. Bu bakanlık çocuklara öncelik veriyor, işte yaşlılara öncelik veriyor.
Engelli vatandaşlar onun alanları içerisinde. Dolayısıyla dünyanın bilgisi artıyor. Dünyanın bilgisi artınca buna ait pek çok soruna ait çareler de üretilebiliyor.
O halde yardım almaktan çekinmeyelim.
Bence de yani bu, çünkü çocuklarımızı hayatın nimetleri, yani bu nimetleri külfet gibi görmemek lazım.
Aklımızda soru işaretleri kalacağına nimetleri, hediyeleri.
Hanımefendi de biz onlarsız yapamıyoruz ama onlar olunca da zorlanıyoruz.
Bak, yoruluyor tabii anneler. <laughs>
Bu aslında zordur. O nedenle dikkat ederseniz bazen çocuk sayısı çok azalıyor. İşte ben hayatımı yaşarım, o benim hayatıma engel olmasın. Aslında olmayabilir. Onu baştan öyle bir planlarsak, ben dünyada çok ünlü insanlar biliyorum.
Güzel dengelemek belki.
Emin olun dörderli beşerli çocukları var.
Tabii.
Ben yıllar evvel dünyanın tıp alanında gelişmiş bir başka ülkesinde çalıştığım zaman hoca hanım bizi evine davet etti. Kendi ülkesinden gelenin yanında 4 tane yavrusu var. Bir de eşi de hamile. Yani bu olabiliyor ama orada kolaylıklar var. İşte çocuk indirimi var. Mesela çocuklarla ilgili alınacak bütün malzemelerde indirim var. İşte çocuklara bez alınacaksa bezin fiyatı normalde 10 liraysa onlara 3 lira, 2 lira, 1 lira neyse. Veyahut da o ailelere şimdi de tabii destekler var. Bu desteklerle o zaman mesela o hanım, mesela geçenlerde yaşadım aynı olayı. Hanımefendi zorlanıyor. Üçüncü çocuk var. Bu hanımefendi gibi 6 aylık. Şimdi bu hanımefendiye haftada 2 gün yardımcının gelmesi gerekir. Bu hanımefendinin, Ayşegül Hanım'ın haftada bir gün kendine zamanını ayırması gerekir. Resim kursuna mı gider? Sulu boya kursuna mı gider?
Yürüyüşe mi çıkar?
Yürüyüşe mi çıkar? Dostlarını ziyarete mi gider? Haftada bir gün.
Çok önemli hocam bu.
Çünkü kendini tabii düzelmesi lazım ki gelip o hevesle yeniden yönelsin.
Kendine zaman ayırmayan çocuğuna iyi, kaliteli. Çok.
Yani biz birbirimizi yakmak için evlatlar, anneyi babayı yakmak için yok.
Çok doğru.
Bunların çareleri. Bunu ben özellikle evlenmeye hazırlanan gençlerimiz için de öneriyorum. Şimdiden bunun planlarını yapmanız lazım ki o gün için zor durumda kalmayasınız diye.
Çok önemli bir nokta. Hazırlık çok önemli, organizasyon çok önemli, yardım almak çok önemli, olumlu pozitif bakış açıları geliştirmek çok önemli. İyi niyet, samimiyet, kendine güven, sevgi her yolu açar diyoruz.
Bir de tabii büyük ailelerimizi özlüyoruz gene tabii. Büyük ailelerde destekler hemen geliyor ama o destekler de biraz iğneleme şeklinde de olmamalı.
Destekler değil mi var? Hı hı.
Yani bizde bazen hani o da var, vay beğenmediğiniz var, onun da olmaması lazım.
Evet. Ona da hocam aslında bir başlı başına bir konu bu aile ilişkileri. Hatay'dan Ahmet var, Ahmet Bey var canlı yayınımızda, hattımızda. Ahmet Bey sizi beklettik. Buyurun dinliyoruz. Hoş geldiniz.
Estağfurullah.
Buyurun lütfen.
İyi yayınlar diliyorum size. Bülent hocamıza 13 yaşındaki kızımla ilgili bir soru soracağım.
Tabii ki buyurun.
Kızım Langerhans hücreli histiyoz.
Hı hı.
Hocamız bundan da bir haber. Daha önce de birebir görüşmüştük hocamızdan.
Evet.
Kızım geçen 6 aydır kemoterapiye başladı. Çünkü ameliyatından sonra hocamız da bildiği için İstanbul'dan geldikten sonra sağ ayağında ve de kafatasında kemik sintigrafisinde kitle meydana geldi. Her yerinde kemoterapiye başlandı. Kemoterapi ilk aşamasında hastalığa dirençli çıkmadı. Yani hastalık tedaviyi yendi.
Ha, başarılı olduğu anlamında diyorsunuz.
Hayır hocam, yani hastalığı tedaviyi yendi.
Ha, tedavi başarılı olmadı.
Kemoterapi olmadı. Biraz daha ağırlaştırdılar.
Doğru, doğru.
Fakat İstanbul'dayken hocam raporlarını da daha sonra inceledik. Ta tedavi esnasından önce karaciğeri ve dalağında büyüme vardı. Daha önce böyle bir büyüme yoktu. Ameliyatından sonra büyüme başladı. Hatta şu anki karaciğerle dalağın büyüme oranı ikisininki de 150 milim.
Ahmet Bey ilk çıkış yaşı kaç yaşındaydı yavrunuzun?
13 yaşındaydı hocam. Yani 2013'te ameliyat oldu.
O zaman 13 yaşında mıydı, şimdi mi 13 yaşında?
12. Şu an 13 yaşında.
O zaman 10 yıl evvel 3 yaşındaydı demek ki.
Evet.
Tamam. Peki, kanaatlerimizi paylaşalım inşallah.
Hatta tedavimizi veren hocamız ilk evvel enfeksiyon olabilir dedi.
Onları biliyorum.
Çünkü dedi kemoterapi aldığı için
Onları biliyorum. Hı hı.
bu tür enfeksiyonlara açık olduğunu belirtti. Fakat devamlı karaciğer ve dalakta büyüme meydana geldiği için
Peki, peki.
Peki.
hastalığına bağlı olabilir dediler.
Peki. Hocamız cevaplasın Ahmet Bey. Çocuğumuza acil şifalar diliyoruz. Hocamız ayrıntılı bir şekilde sorunuzu cevaplıyor. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle büyüsün. Sağlıkla büyüsün.
Sağ olun, iyi günler, iyi yayınlar.
Hoşça kalın. Teşekkür ederiz.
Şimdi tıpta tabii genel şeyler olduğu gibi çok özel durumlar da var. Hakikaten kan hastalıklarının içerisinde özel bir grup. İşte bizim depo hücreleri gibi veya çöpçü hücrelerimiz gibi kandaki damarlardan sızan ve bütün o veyahut da bakterileri öldüren, onların içerisinde toplayan bu hücrelerin de anormal çoğalması, anormal olarak bir takım yerlere yerleşmesi ve ona bağlı bir aslında bir kanserleşme olmayan ama bir ciddi bir tablo ortaya çıkabiliyor. Bu Langerhans hücresi dediğimiz şey böyle bir şey. Bizim normal monositlerin değişik dokulara gittiği zaman aldığı isimlerden biri işte. Akciğerlere gelince Başka türlü beyine gidince mikroglialar, öbür tarafta karaciğerde Kupffer hücreleri farklı farklı adlandırılıyor. Bunun bir kontrolsüz bir çoğalması ve 3 yaşlarında başlamış, sonra sinmiş.
Neticede bir kan hastalığı seyircilerimiz anlayabilmesi için değil mi?
Doğru, seyircilerimizin anlayabileceği bu bir kontrol altına alınmış ama şimdi nüksetmiş.
Hı hı.
İlk zamanlar, ilk çıktığında sadece kemikte bölgesel olarak olan bu tablo, şimdi Ahmet Bey'in anlattığından dalakta da karaciğerde de büyümeye neden olmuş. Tekrar başka yerlerde çıkmış ve biraz daha klasik tedaviye dirençli hale gelmiş. Mümkündür çünkü önceki tedavilerden sonra dirençli hale gelmiştir ki nüksetmiştir diye düşünürüz. Tabii nüksedince şimdi bununla ilgili dünya çalışma grupları var. Benim geçen haftaki katıldığım toplantıda da bu konu uzunca tartışıldı. İşte bu programımızın birini mecburen arada banttan yayınlamak zorunda kaldık arada çekim yaptığımızda. Dolayısıyla orada da yeni planlar başladı uygulamaya. Yeni ilaçlarla yapılabiliyor ve sonuç alınabiliyor. Hiç endişe etmemek gerekir. Çünkü bu bir habis bir hastalık değildir. Ama maalesef vefasızlığı vardır.
Hı.
Pek çok hastalıkta vefasızlık vardır. Yani gider, özellikle kan hastalıklarında bu vefasızlık vardır. Yoluna girer ama bir süre sonra tekrar yolundan çıkabilir, nüksedebilir.
Nükseder.
Onu nüksettiğinde daha farklı ilaçlarla sindirmek, kontrol altına almak ve sonra da temelli yok edebilmek mümkündür bugün için. Ama biraz zaman alıyor. Tabii keşke olmasaydı. Ahmet Bey'in sesinden de biraz üzgün olduğu görünüyor.
Evet, tabii ki çok doğal olarak.
Çünkü nüksettiğinde hakikaten ilk şeyleri bir daha yaşayacağız mı diye bir endişe içerisine geliyoruz.
Kolay bir süreç değil hocam. Yani bir anne baba için de çocuk için de. Ama çözümler çok yüksek oranlarda sizlerin tedavi çözümleri değil mi artık?
Bir de tabii kemoterapi ilaçlarıyla tedavi edilince oradan da bir kuşku var. Yani bizimki madem habis bir hastalık değil, niye bu ilaçları veriyorsunuz onlara?
Veriyoruz.
Ama bunu buradan söyleyeyim ki bazı romatizma hastalarına da biz bu kemoterapide ilaçlarını kullanıyoruz.
İlaçlarını veriyorsunuz.
Yani bazı başka pek çok hastalıkta verebiliyoruz. Yani bunlar illa bu vakalara bunlar veriliyorsa illa insan bundandır anlamı çıkmaz.
Çıkma.
Onu öncelikle söyleyeyim ama o arada tabii enfeksiyonlara yatkın oluyorlar. Temizliklerine çok dikkat etsinler. Yedirdiklerine, içirdiklerine çok dikkat etsinler Ahmet Bey ve ailesi ki yavruları yeniden bir başka bir enfeksiyon daha almasın. Onlar da bu ihtimali göz ardı etmemek gerekir. Bir de tabii hasta kişilerle temas etmemelerinde fayda var.
Bağışıklık sistemi.